Beğendiniz. Diyorlar çok tatlılar, evet. Maşallah. Tamam, çevirdi koltuklar. Bak bu ikisi, bir de bu küçüğü kızlar. Bunlar benim eskiler ama. Bu da benim eskiler. Bu benim eskiler kızlar. Bunlar da bana hediye gelenler. Ne oldu söyle hele anne, anlat.
Bana ne?
Esra ablan demişse ki benim bir namım vardı.
Hayır, bir saatte bir yıllık emeğim vardı.
Tam level falan mı vardı?
Level yoktu.
Esra diyor level vardı.
İşte şeyleri var ya abla onların. Ne kategorileri var çocuk bir yıllık level işte. Her şeye gitmiş çocuğun. Sıfırdan başlayacak.
Beğendiniz mi kızlar koltukları? Bir tane tek teklisi var kızlar, evet. Teklisi bir tane, onlar da benim eskiler. Esra o küçük yastıklarımı da bunlar kullanak oluyor zaten.
Hmm.
Ay tut da bir uzanayım melek, o deneme yapayım. Ah, bu gece burada yatacağım kızlar, deneme.
Uyumayacağım. Saat gece bir olsa da uyumayacağım.
Ah, genişmiş, yeter bana, sığıyorum. Ay, ne rüyalar göreceğim bu koltukların. Tipim nasıl görünüyor kıza?
Harikasın.
Ay. Hmm. Kızlar beğendiniz mi?
Beğenmedim.
Hayırlı olsun. Evet, herkes çok beğenmiş.
Ayakları biraz kibar, hemen kırılacak gibime geliyor, korkuyorum. Beni kaldırır mı bu ayaklar sürekli?
Üstüne kalkıp zıplarsan olmaz.
Koltukların ayakları çok narin.
Benim Ayşem demiş ki hayırlı olsun canım.
Ay sağ ol aşkım. Uykum da geliyor ha. Yarın bir sürü işim var.
Gece bir olsa da uyumayacağım. Umurumda değil.
Niye?
Astık formaları.
Okul olsa da umurumda değil.
Yok, beyazları attım. Şimdi beyazlar daha çıkmadı.
Ha.
Okul olsa da umurumda değil. Bana ne?
Ama diğerlerini astın.
Abi o çorabın altı ne, o beyaz çorapla geldin buralara bastın.
Bu ne? Evin tüm kirlerini toplamışlar.
Ya silkele, daha yeni çorabı giymedin mi?
Vallahi evin tüm kirlerini toplamış anne. Yalan söyleyemem.
Tam senin derdin ne şimdi? PUBG Roblox mu?
Hayır.
E ne?
Hesabımı istiyorum.
Roblox mu?
Evet.
E gitti hesap, nasıl getireceğiz?
Bana ne? Ben uyumayacağım. Açılıyor sadece.
Açıyorum. Buradan tutuyorsun, alttan elini sok. Heh. Geriye doğru böyle takla attırıyorum.
Aa iyi bak. Bir karı koca da burada yatar yani.
Bu kadar.
İyi. Açılıyormuş kızlar.
Aynen.
Aa.
Böyle de yapıyorsun.
Bir daha açıp kapatayım.
Bak çok basit.
Aa iyi Esra, bugün kendini aç yat bari.
Hani açmadan yatarım. Ya 2 saat burada yatacağım, 2 saat orada yatacağım, 2 saat geri burada yatacağım.
Açılışı yap. Açılıp kapanıyor.
İlk ben yatacağım burada.
Güzel. Çok güzel.
Bir saat kapalı, bir saat açık. <laughs> Her türlü.
Bana ne?
Çay getireyim mi sana da otur?
Ay yok yürü mutfağa gidelim. Ya da yeni koltuklarda mı çay içeyim? Dur yeni koltuklarımda çay içeyim.
Saat kaç olursa olsun uyumayacağım.